Herkese iyi günler. 30 Haziran 2025 günlerden pazartesi. Eski aya diyeceğiz artık. Ayın son günü. Bugün aylık kapanışımız gelecek. Arkasından yeni ay başlayacak. Yeni hafta, yeni ay. Hepimize şimdiden güzel gelsin umarım. Videomuzu beğenirseniz sevinirim. Sonrasında YouTube'dan katıl, Telegram'dan mavi unutmayın. Aklınızda olsun, kendinize fayda sağlayın. Çok da hemen lafı uzatmadan Bitcoin'e geliyorum. 4 saatlik zaman dilimini açacağım çünkü 15'liklerle çok işimiz yok. Kısa uzun vadede söylediğimiz şurada bir W'muz oluşacak. Tepede bir hareketimiz gerçekleşecek. Bu hareketin gerçekleşeceği yer 0.618 filbimiz ve aynı zamanda bu yapının işte çizgisi. Kabaca çizmiştik zamanda. Bu lokasyonu takip ediyoruz. İkisini birden büyük bir ihtimal aynı anda kıracağız. 109K diyelim. 109.000 diyelim. Sonrasında bakalım nerelere kadar ilerleyeceğiz. Şu an için majör geçmiş zirvemizi bulduğumuz 1.618 fibimizin üzerindeyiz. 1. 2. Artık yeni fibler, yeni ATH'lar gerçekleşsin. Bitcoin babında benim için çok da böyle söylenecek bir şey yok. Her zaman söylüyorum. Taş gibi dimdik ayakta duruyor. Sadece ekstrem olarak hacim istiyoruz. O da gelecektir bir ara. O da gelecektir bir ara. Dün biliyorsunuz burada bir kanalımız vardı. Bitcoin yukarı kırdığı için kırmıştık. Ethereum'da da benzer bir kanalımız vardı. Biliyorsunuz aşağıya doğru çekilmişti. Nefis bir mum gece. Nefis bir mum. Hani böyle kanalda alt üst alt üst alt üst gidiyorken uzatmaya gerek var mı kanalı? Kanalı uzatmaya gerek var mı? Şöyle doğruca uzatmaya çalışıyorum. Doğru yerinden. Kaydırmadım değil mi? Şöyle. Evet. Bu kanalı bu sefer yukarıya doğru çok sert bir şekilde hareketlen geçtik. Direkt kafamıza vurdular. Niye? Neden? Çünkü yer küreye geldik. Yer küreyle isim vermiştik biliyorsunuz. Espri olsun diye hatırlayın lütfen. Hani bu 3 tane fibimizin kesiştiği, geçmişte şurada paralel yapımızın alt kanadının üstünde olan o yer küre fiblerinin olduğu üçlü lokasyon. Hani burayı geçersek de bu sefer tepedeki üçlü fibimizi takip edeceğiz.
Ancak şu anda bize bir direnç yeri, destekti artık direnç. Acelemiz yok. Biz sakin sakin yoğurdumuzu üfleye üfleye terste kalmadan kendimizi yukarıya götüre götüre gitmeyi seviyoruz. O yüzden şu an için her şey yolunda. Ufak tefek hareketlerle yolumuza devam edeceğiz. Ethereum'le ilgili başka söylenecek ekstra bir şey yok bence. Hızlıca hemen şuradan sola geçiyorum. Dün yayınlarda falan çünkü rezerv paralarımızı yorumladık. Rezerv paraları, daha doğrusu rezerv para mağdurlarını yorumladık. O yüzden buradayız. Sol. 15 dakikalık yükselen yapımız 1.618'i kıramayınca 618'lere kadar geri çekilmiştik. Artık tekrardan üstündeyiz. 1.600'ü geçtik. 1. Düzeltme 0.236'nın üstündeyiz. 2. Haftalık direnç desteğinin üstündeyiz. 3. Nereye geldik? Şu fitiller yaklaşık olarak nereye geldi? Günlükte düşen 2.618 seviyemiz. Uzun süre bize yine destek olan bölgeydi. O bölgeye doğru geldik. Bakalım buradan toparladıktan sonra artık şu yapı dipten gelen bu 15'lik bu hareketlerden sonra bence neyi hak ediyor? Şöyle bir kapattığınızda artık bu küçük 15 dakikalık yükselen işimiz olmaz değil mi? Sol neyi hak etmiş? Şu sallandığım için kusura bakmayın, bazen yanlış yere düşebiliyor. Şöyle kontrol etmem lazım ki çizgi hassasiyetimiz var. Biliyorsunuz bizi. Evet. Teyit edelim. 236 var. 0.38 o da var. Tamam, aktif gerisine bakmayacağım. Siz anlamışsınızdır zaten. 786'sına gelmiş arkadaşlar. 786'ını kıramadığı için 618'ine geri dönmüş. Evet. Hayırlı uğurlu olsun Sol kardeş. Artık senin için minörden yeni bir yükselen minik fibimiz var. Evet. Devam edelim. Diğer şirket coin'imize geçiyorum. XRP. Geldik XRP'ye. Onun zaten yükseleni çizmiştim biliyorsunuz. 0.38 aştı aşamadı falan derken 0.5'e iğne atmış. Yani çizikçi hoca de haklısınız vallahi. Nokta olarak dönmüş, oradan da 0.38'e geri geri gelmiş. Yapacak bir şey yok. Bir de aslen burayı nereden takip ediyoruz biliyorsunuz. Düzeltme fiblerimizle. Şu an buradaki fiblerimizi takip ediyoruz. Alttaki fibimizden desteğimizi aldık. Yukarıdaki fibimize doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Avax.
Dün AVAX ile ilgili yayında bir şeyler söylemiştiniz ama işte ben dedim ya, ben fenomen değilim arkadaşlar, kusura bakmayın. Düşen kanalımız vardı biliyorsunuz. Alt banttan tepkisini nefis aldı. Üst banda kadar geldik. Burayı kıramayınca bir ufaktan geri çekildiğini görüyoruz. Ya da şöyle bir yaptığınızda temasımız nerede? 1.618 seviyesi. 15'lik yükselenimizin mum kapanışından red yediğimizi görüyoruz. Burayı aşamadığımızı görüyoruz. Madem 1.618'e kadar gelmişsin, şu düşen küçük yapının 786'sını kıramıyorduk. Kırdım. Retest ediyorum modundasın. Ben biliyorsunuz acımam. Neden? Hiçbir zaman geç kalmayı sevmem. Önden git, önde sen bekle. Arkadan geç kalan diğeri ise çeker gidersin. Doğru mu? Önce kıymet ver. Sonra gerisine bak. 4 saatlik bu düzeltmeden sonra olmuş yeni yükselen yapısı AVAX'ı da güncelleyelim. Artık 15'liklerle işin kalmadı. O bizi getireceği yere getirdi. Bundan sonra dördümüz var. Zamanında çizelim ki bizi mantıklı yapsın. 236, 0.38, 0.5'i geçtik. 0.618'den 786, 38'lere kadar geri çekildik. Takipteyiz. Yeni grafiğin hayırlı olsun. Tabii öncelikle kanalı kıracaksın. Kanal boyu yüksekliğimiz falan filan. Bunları biliyorsunuz Inter Milan. Dilime takıldı bu ara çok bu ya. bnb. Haftanın enerjisi üstümüzde olsun diyelim. Biliyorsunuz asli olarak majör yükselen fiblerimizi de takip ediyoruz. 0.5, 0.38. 0.38'lerden topladık. Ara desteğin üstüne tekrardan döndüğümüzü görüyorum. Güzel. Buradan o zaman hedefimiz neresi olacak? 0.5 fibimiz kırılım sonrasında artık yukarıya 618 vesaire bakacağız. Aceleci olmayacağız. Geçen hafta S&P, Nasdaq ATH'larını yaptılar. ATH'larını yaptılar. Biz yataydaydık. Hiç kımıldamadık. Bakalım bu hafta ne olacak? Gece futures'lar gayet güzel açmış. Dow Jones 0.40, S&P 0.57, Nasdaq 0.67 artıdalar an itibariyle. Biz inanmıyorum ya. Ne oluyoruz? Değil mi? Hazır bu yorumları yapmışken şuradan Tether'e bakalım. Tether yapmış olduğumuz omuz baş omuz formasyonumuza uygun olarak geri geliyor. Şurada hareketini bitirdiği yerde şu bacağımızı oraya çekeceğiz. Sonrasında takip edeceğiz inşallah hedef nereye geliyor diye. Hemen şöyle onlara baktıktan sonra nereye geliyorum biliyorsunuz.
Altın. Evet, haftaya geçen haftaki o çekiliş düşüşten sonra biliyorsunuz burada kanal alt bandına kadar gelmişti. Biz de böyleyiz. Yani grafikler falan denk getiriyoruz bir şekilde. Ama sizin takdirinizi bir türlü alamıyorum, bilmiyorum. Kanal alt bandından tepkiyi aldık. Bir ufaktan yukarıya tepki yükselişi, düşen fib 1'in üstüne bir tık çıktığını görüyorum. Çok da büyük rakamlar değil. Önemli benim için değil. Evet. Gümüş. Majör ara bölge yükselen fibimiz bir seviyesi uzun süre burada takıldı. 1, 2, 3 tepe. Geçen hafta bunları çok yorumladım ama bir daha şöyle bakın. Yükselen yeni tepeyi bir hacim kazanamazsak hacim birazcık azalarak gidiyor. Temkinli olun. Şurada çirkin bir mum var. Çirkin bir mum var. Globalde gümüşün üzerinde de oynarlar mı acaba kriptoda yaptıkları gibi? Terste bırakırlar mı? Bilemiyorum. Genelde baktığımızda yükselen kanalın üstünde hareketlerini sürdürüyor. Yükselen fibimiz artık gerisi sizde. Petrol. Evet, gerilimin azalması sonucu çat diye geri düşen, bart yapan petrol yatayda hareketlerini sürdürüyor. Buradan acaba bir ayı bayrağı çıkar mı? Tabii çıksın, ülkemize globale yansısın, enerji fiyatları düşer, petrol fiyatları düşer, bütün giderler düşer. Bazen bizde düşmeyebilir ama genelde insanlarda düşüyor. İnşallah bizde de düşer. Yapımız bu şekilde. Başka artık grafiklerle ilgili buradan söyleyecek bir şeyim yok. Devam. Büyük dünya endeksleri nasıl gidiyor? Kore 0.52 artıda kapatmış. Japonya 0.80 artıda kapatmış. Şangay an itibariyle 0.59 artıda. Çin A50 nötr. Hang Seng'de 0.27 eksideler. Diğer yerler daha henüz açılmadı. Şöyle bir ekonomik takvimle ilgili söyleyeceğimiz bir şey var mı? İngiltere'nin gayri safileri geliyor. Çok da biz önemsemiyoruz. Almanya'nın tüfeleri geliyor. Geçtim. Bizimle ilgili bir şey yok. Ve 12 saatlik grafiğimize geldik. Şimdi 4 saatlikte bahsettiğimiz o şurada oluşan W hareketinden bahsediyoruz. Fiyat oraya kadar gelmiş. Bunu fitillerden mi çizdik? Emin değilim. Şöyle bir düzeltelim. Fitil ya da mum kapanışı. İkisi de birbirine uyuyor. Herhalde fitillerden çizmişiz. Şöyle fitillere baktığımızda hemen hemen o lokasyona gelmişiz. Mum kapanışı çizsek ne olacaktı ki? Yani genelde mum kapanışı çiziyoruz da biz bunu niye fitil yapmışız ki? Herhalde o dönem öyle yaptık. Emin değilim. Düzeltelim. Var mı bir fark? Yok. Aynı yerde. Mum kapanış kalsın. Ben biliyorsunuz öyle seviyorum. Evet, devam edelim. Oraya geldik. MA50'mizin üstündeyiz.
0.618 yükselen fibimize geliyoruz. Yine yeniden. Hani şunlar benim gözümde biliyorsunuz çok kıymetli değil. 0.618 fibi benim için daha kıymetli. Orada yapacağımız tepkileri merak ediyorum. Sonrasında çok büyük farklar yok. 109.690, arkasında 111.754'te ATH zirvemiz var. Düzeltme 0.38'i bulduğumuz ATH zirvemiz var. Onu takip edeceğiz ve nihai hareketimiz nerede gelecek? Şu mavide gelecek. Neden? Çünkü biz ilk temasta fincan kulbumuzu kıramadık. Bir ay 10 gün, 40 gün önce 41. günde geçelim. Maşallah deriz. Ne güzel olur değil mi? Yarına. Şu fincan kulbumuzu bize çalıştırmadı. O zaman biz buradan Tobo'ya dönüyoruz dedik ve şu an oraya doğru geliyoruz. 41. günde geç be. Hani bize de yakışsın, uydurmuş olalım. Değil mi? Evet, bu hareketi bekliyoruz arkadaşlar. Çok da böyle aceleci olmaya gerek yok. Ne diyoruz? Biz trafik lambası değiliz arkadaşlar. Bugün düştük, yarın yükseliyoruz veya işte ne bileyim 5 dakika önce yükseliyoruz deyip 5 dakika sonra düşen diyoruz tipte değiliz. Düzeltme 0.38 dedik. 0.38'den noktayla geldik. Kimse aklımızı yemesin. Sevgiler herkese. Şuradan Ethereum'a geçiyorum. Ethereum 12 saatlik grafiğimizde yanlış yere bastık. Ara sıra yapıyoruz bu hareketleri. Evet. Grafiğimiz geldi. 0.618 majör düzeltme fibinden destek aldık. 1, 2. MA50'ye geldik. MA50'nin üstünde kapanış yapmaya çalışıyoruz. 3. Önden yaptık. Eğer ki bu düzeltme sonunda yükselen majör bir grafik yapacaksak Ethereum'da kısa vadede hazırladık. 0.236 seviyemize daha ulaşacağız. Nerede? 2552'de. Hiç aceleye gerek yok. Sonra düşen FIB 0.5'i geçeceğiz. 0.38'i geçeceğiz. Yolumuz çok. Çok. Aslen bütün her şey 2810 sonrası gerçekleşecek. Burası da bu kadar. Bunu da hop kapattım. Ve son yer balinalar. Bu ara beni üzen tek yer burası arkadaşlar. Dördüncü satır toplamımız hani 94'e kadar geri çekilmişti biliyoruz. Bu geçtiğimiz Perşembe, Cuma'daki olaylarla 92'ye kadar geri geldik. İkinci ve üçüncü satırlarda görebileceğimiz en büyük dipleri gördük. Yani şimdiye kadar gördüğümüz en büyük dipleri gördük. Cümleyi düzeltiyorum, yanlış olmasın. Umarım kısa zamanda toparlanır. Umarım buradan çıkan arkadaşlar totalde buradan çıkmamışlardı ama En sonki hareketlerle birlikte 97-98'e kadar gelmiştik. 6 birim 11-12 bin Bitcoin tekrardan çıktı piyasadan. Umarım bunlar şeye geçmişlerdir. Altcoin'lere, majörlere geçmişlerdir. Oraya da geçişim ciddi anlamda görmedik ama bir ufaktan böyle yukarı yine hacimsiz giden bir yapımız var. Unutmayın lütfen. Söylemediğim bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hepinize sevgiler, saygılar. Canlı yayında görüşünceye kadar cüzdanlarınız yemyeşil olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yanlış yere bastım. Yeni kaydı durduralım.